Yani her sene umreye gidiyorsun. Bu sene umreye gitme dediler. Kim? Abdullah İbni Ömer'in akrabaları. Belki engellerler. Abdullah bin Zübeyir var, Haccac'ın ordusu var. Abdullah bin Zübeyir halifeliğini ilan etti. Mekke civarı vesaire vesaire. Sonra Şam'dan Haccac zalimin orduları geldi. Mekke'yi kuşattılar. Sonra sonra Kabe'yi kuşattılar. Hatta mancınıkla Kabe'nin yıkılmasına sebep oldular. Ve Abdullah bin Zübeyir e, şehit edildi. Evet. Kâle harecnâ ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah bin Ömer diyor ki biz peygamberimizle beraber Hudeybiye'ye çıktık. Fehâle kuffâru Kureyş dûnel beyt. Mekke kafirleri Beytullah'a gitmemize engel oldular. Feneharan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hedâyâhu. Peygamberimiz kurbanlarını kesti ve halaka tıraş oldu ve kassara ashabu, ashabından bazıları da saçlarını kısalttılar. Ya tamamen tıraş ya da saçları kısaltıyorsunuz. Ve kâle üşhidukum, dedi ki Abdullah bin Ömer, sizi şahit gösteriyorum. Enni evcebtu umreten, ben kendime umreyi vacip kıldım. Fein hulliye beyni ve beynel beyt. İşte Yavuz kardeşimiz hacca niyet etti ama müsaade etmiyorlar. Şartlı niyet edecek. Engel olurlarsa ihramdan çıkmaya, engel olmazlarsa yapmaya. Şartlı niyet olursa cezadan kurtarıyor. Tabi o şartlı niyeti de bilmesi lazım. Evet. Niye müsaade etmiyorlar? Hac vizesi yok diye müsaade etmiyorlar. Evet. Veya ticari vize var, başka vize var, hac vizesi yok diye. Fe in hulliye beyni ve beynel beyti tuft. Eğer serbest olursam tavaf edeceğim. Böyle niyet ediyor. Ve in hile beyni ve beynel beyti sanatü kema sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer engel olunursa Peygamberimizin yaptığı gibi yapacağım. Fesâra sa'aten, bir müddet yürüdü. Sümme kal ma ura şe'nehuma illa vahiden. Ya ikisinin durumu aynıydı, önemli değil. Üşhidukum enni kad evcebtu hacceten ma umrt. Kıran haccına niyet ettim dedi. Niyetini değiştirdi. Niye umreye gidiyorum ben de? Kıran haccına niyet ediyorum. Öyle de yapsam, böyle de yapsam hüküm aynı. Fetâfe tavafen vahiden ve sa'yen vahiden hatta halle minhuma cemiyan. Kıran haccında ne vardır? E, kıran haccında umre yaptıktan sonra ihramdan çıkmıyorsunuz. Bayramın birinci günü kurban kesinceye kadar ihramda kalıyorsunuz.